Sesimin ulaştığı herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Sofra T V'ye hoş geldiniz. Bugün oldukça pratik ve lezzetli bir tarif ile sizlerleyim. Sizi hiç bekletmeden tarifimize geçelim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz üç adet patlıcan, üç adet de kabağımız var. Patlıcanlarımızın sap kısımlarını kopartarak halka şeklinde doğrayalım. Patlıcanlarınız acıysa doğradıktan sonra tuzlu suda bekletin. Ardından kabakların sap ve dibini kesip halka şeklinde doğrayalım. Doğramış olduğumuz sebzelerimizi kabımıza alalım. Daha sonra üç adet orta boy patateslerimizi halka şeklinde doğrayalım. Patates tercih meselesi, dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Her zamanki gibi beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olur, çiçek olur, tarifle ilgili fikir ve düşüncelerinizi, en önemlisi eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. üç dört adet yeşil biberimizi irice doğrayalım. Tüm sebzelerimizi yağlı kağıt serili fırın tepsisine boşaltalım. Daha sonra buzluktan çıkarmış olduğum bir adet jülyen şeklinde doğramış olduğum kapya biberimi ilave ediyorum. Yazın kışa biber nasıl saklayabiliriz? Bununla ilgili sayfamda videosu var. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar oradan göz atabilir. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağımızı ilave edelim. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz on mililitre. Baharat olarak yeteri kadar tuz, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Malzemelerimiz birbiriyle özdeleşinceye dek güzelce karıştıralım. Hem pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Sebzeleri bir kez böyle pişirin, vazgeçilmeziniz olacak. Bu tarife bayılacaksınız. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımıza yemeğimizi gönderelim. Yemeğimiz pişerken biz de sosunu hazırlamaya geçelim. Uygun bir kaba iki su bardağı yoğurdumuzu alalım. Daha sonra rendeden geçirmiş olduğumuz iki diş sarımsağımızı ilave edelim. Birbiriyle özdeleşinceye dek güzelce karıştırdıktan sonra sosumuzu kenara alalım. on beş dakika sonra yemeğimizi sebzelerimizi ezmeden güzelce karıştıralım.
Güzelce karıştırdıktan sonra on beş dakika daha fırınlayalım. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Toplamda otuz dakikada yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle yakın çekimle de size göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi çok isterim. Yemeğimizi servis tabağımıza alalım. Kızartma sevenler ancak yağlı olmasından şikayetçi olanlar, kızartmaları aratmayan ama onlardan çok daha hafif olan harika bir tarif. Azıcık yağ ile hazırlayabileceğiniz, dilediğiniz sebzeler ve baharatlarla lezzetli dokunuşlar yapabileceğiniz kızartma tadında nefis bir yemek. Rengarenk sebzelerimizin üzerine çırpmış olduğumuz sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayalım lütfen. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Kanalım ve tarifimle ilgili beğeni ve eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazarak kanalın gelişimine sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Tariflerimi ve kanalımı sosyal ağlarda paylaşarak bana destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.